Herkese merhabalar. Sembolik mantık ile devam ediyoruz. Ünite beş ile devam ediyoruz mantık çalışmalarımıza. Bu çalışmaya denk gelen öğrencilerimiz için şunu belirtelim. Klasik mantıkla ilgili çalışmalarımız sayfamda mevcut. Oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz şu an sembolik mantığa geçmiş bulunmaktayız bu videoyla beraber. Şimdi sembolik mantığa isterseniz bir geçelim. Neler görecekmişiz? Yine bir klasik listemize bir bakalım arkadaşlar. Evet, sembolik mantıkta öncelikle sembolik mantık nedir? Bunu bir öğreneceğiz, bir bakacağız. Sonra sembolik mantığın bölümleri nelerdir? Ve biz bu bölümler içerisinde ilk önce görmemiz gereken önermeler mantığı kısmı. İşte bu kısımda da aslında arkadaşlar ise, ancak ve ancak ve veya bu eklemlerin, yani bu bağlaçların sembollerini göreceğiz. Değilleme. Bu sembolleri göreceğiz arkadaşlar ve bir önermeyi biz neye göre ayırıyoruz? P neye göre Q şeklinde ayırıyoruz. Bunların hepsini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Hep birlikte kolay bir şekilde öğreneceğiz. Geçelim bakalım öncelikle sembolik mantık ne imiş? Sembolik mantık. Sembolik mantık mantığın ikinci bölümü. Klasik mantık zaten biliyoruz birinci bölümü. Sembolik mantık yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkmıştır. Kurucusu Russell'dır. Şimdi arkadaşlar sembolik mantık yirminci yüzyılda çık çıktı dedik ama daha çok revaçta olduğunu söylesek daha doğru olacak. Yani buraya da bir dipnot ekleyelim mutlaka ama yirminci yüzyıl itibariyle daha çok işte mantık e, biliminin çalışmaları ve matematik ve fizikle de bağlantılı aslında ama bunlar yavaş yavaş daha fazla gelişmeye başladı dersek, e, sembolik mantık daha çok kullanılmaya başladı dersek daha doğru olacaktır. Bununla ilgili e, çalışmalar yapan ülkeler var, okullar var diye belirtmiştik zaten daha öncesinde. Sembolik mantık dildeki önerme ve çıkarımların sembolleştirilmesi. Evet, biz de zaten bunların bir kısmını göreceğiz zaten sembolik mantık içerisinde. Sembolik mantık mantığın özel bir e, şeklidir ve sadece mantık bilimi ve felsefe alanında kullanılmakla kalmayıp tabii ki az önce belirttiğimiz gibi matematik ve fizikle ilgili yakından ilişkilidir. Bir takım bazı programlama dillerinde de kullanılmaktadır diyebiliriz. Aynı sizlerin işte matematik dersinde logaritmayı görmesi ama daha sonra mühendislik alanlarının herhangi birinde <laughs> pat diye logaritmayla karşılaşmanız gibi. Ee, tabii bizim Türkiye'deki eğitim sistemimizde matematik e, yurt dışına göre daha ağır bir şekilde ele alınıyor arkadaşlar. Normalde işte trigonometriler, logaritmalar, integraller bunlar genelde e, yurt dışında üniversitede seçtiğiniz branşa bağlı olarak gördüğünüz e, matematik teoremleri oluyor. Bizde biraz daha ağır bir şekilde devam ediyor diyelim. Yani sizler matematikte çalışırken zorluk çekmenizin sebebi tamamen bizim matematik kısmında daha ağır görüyor olmamız, daha ağır konuları öğrenmeye çalışıyor olmanız arkadaşlar. O yüzden sizlere de hak veriyorum, veriyoruz öğretmenler olarak. Şimdi geçelim bakalım sembolik mantığın bölümleri nelermiş, bir başlıklarımıza bakalım.
Evet, sembolik mantığın bölümleri deyince önermeler mantığı, yüklemler mantığı, çok değerli mantık, e, kiplik mantığı, özdeşlik mantığı, varlık mantığı olarak e, ayıracağız. Biz bu çalışmamızda önermeler mantığına bir giriş yapmış olacağız arkadaşlar. Peki bu önermeler mantığı dediğimiz kısımda ne göreceğiz? Önermeler sembolik olarak nasıl ifade ediliyor arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Sembolleştirilen önermeler nasıl denetlenebilir? İleriki videolarımızda da denetlemelere girmiş olacağız. Sizin oldukça zorlandığınız kısımlardan bir tanesi denetlemeler zaten arkadaşlar. Şimdi öncelikle sözel öğrencilerimiz için söylüyorum. Derece yapmak isteyen öğrencilerimiz için başlangıç olarak söylemek istiyorum. Mantığı hiç bilmiyorum, hiçbir şekilde bir fikrim yok ve e, işte sizi de dinliyorum, kendim de çalışıyorum hocam diyorsanız ve derece yapmak istiyorsanız, şu bahsetmiş olduğumuz burada yer alan eklemler ve semboller kısmını küçük bir tablo oluşturacak şekilde panonuza asmanızdır. Gördükçe daha sık gördükçe daha rahat aklınızda kalacaktır diye düşünüyorum. Çok zor değil, önyargılı olmayın bu çalışmayı izlerken lütfen. Olabildiğince öğrenmek için özen gösterin diyelim. Peki şimdi arkadaşlar öncelikle bir değilleme diye bir kavramımız var. Değilleme dediğimiz şey örneğin olumlu ise olumsuz yapma, olumsuz ise olumlu yapma durumunu gerçekleştirmekte. Yani bir önermenin şimdi öncelikle doğru ya da yanlış değer alabilen ve yargı bildiren cümleleri biz ne diyorduk arkadaşlar? Önerme diyorduk. Artık önermeyi bildiğimizi varsayıyorum çünkü daha önceki çalışmalarımızda bundan bahsetmiştik. Örneklerini oluşturmuştuk. Beraber hatta alıştırma bile yapmıştık değil mi arkadaşlar? Şimdi değilleme dediğimizde bir şeyin olumlu bir niteliği var ise bunu olumsuza çevirme, olumsuz bir niteliği var ise olumluya çevirme demektir. Değilleme bunu ifade eder ve değillemeye arkadaşlar bir dalga şekli gibi ya da tire şeklinde gösterebilmekte sembolik mantık. Peki tümel evetleme dediğimizde tümel evetleme arkadaşlar V bağlacına karşılık gelmekte. Dolayısıyla bu V bağlacını bizler şuradan aklınızda kalsın, üçgen şekli gibi düşünün arkadaşlar. Çatısının olduğunu düşünün ve alt tabanının olmadığını düşünün. Tümel evetleme V şeklinde ve üçgen şeklini anımsatan bir sembolü ifade etmekte. Tikel evetleme dediğimizde veya e, olarak karşımıza çıkmakta veya da arkadaşlar üçgenin tam tersi şeklinde sembolize edilmekte görmüş olduğunuz üzere.
Koşul şart eklemi ise S, S eklemlerine yani ya da bağlaçlarıyla ilgili sembolleri oluşturmakta ve ise, S, S koşul şart eklemi de ok işaretiyle gösterilmekte. Genel itibariyle oku kullanıyorlar zaten arkadaşlar. Karşılıklı koşul eklemi dediğimizde de ancak ve ancak gibi ifadelerde kullanılan bir semboldür ve bu sembolde iki okun birleşimi gibi ifade edilir ve şu an bu tabloda görmüş olduğunuz şekillerde sembollerimiz karşımıza çıkmaktadır. Peki hocam biz bu sembolleri nasıl kullanacağız diyorsanız hadi geçelim bakalım biz bunları nasıl kullanacakmışız. Evet arkadaşlar, şimdi benim görüntümün hemen arkasında belli bir takım cümleler, yani önermelerimiz ve aynı zamanda da P'ler, Q'lar vesaireler var. Burada neler var? Şimdi göreceğiz. Öncelikle bir önerme var karşınızda ve bu önermenin herhangi bir şekilde Türkçe'de olduğu karşılığı gibi bir e, bağlacı yok arkadaşlar. Ve yok, veya yok, ancak ve ancak yok, tamam mı? İşte böyle bir önermeyi biz bütün önermeyi alarak tek bir sembol ile ifade ediyoruz mantıkta. Örneğin yani Ankara Türkiye'nin başkentidir. Burada bir bağlaç var mı arkadaşlar? Yok. E tamam, bir bağlaç yoksa ben bunu tamamen ele alıyorum ve Ankara Türkiye'nin başkentidir önermesini P sembolüyle ifade ediyorum. Yargım olumlu, başkentidir demiş. O yüzden herhangi bir değilleme görmüyorum. Hemen altındaki e, önermemize bakıyoruz. İstanbul Türkiye'nin başkenti değildir. Ha, şimdi aynı önermemiz ne oldu? Olumsuzluk belirtti nitelik açısından. Dolayısıyla benim için ne yaptı arkadaşlar? Değil P şeklinde ifade edilmiş oldu. Peki geliyorum diğer önermemize. Şimdi arkadaşlar bir diğer örneğimize bakalım. İki tane sembolümüzün olduğu önermemiz. Helin ve Ahmet okuldadır. Şimdi öncelikle yine Türkçe'de eğer eksiğimiz varsa burada sıkıntı yaşama ihtimalimiz olasıdır. Ancak şimdi bakalım hep birlikte bakalım ne göreceğiz. Helin okuldadır ve Ahmet okuldadır olarak ayırır mıyım ben bu cümleyi? Helin ve Ahmet okuldadır. Çünkü okuldadırlar yüklem. Okulda olanlar kimler? Helin de okulda, Ahmet de okulda. İkisi de bir arada. İle ve e, bağlacımız var. Bir bağlacımız da var aynı zamanda. O yüzden ben bunun, yani bunun iki tane ana e, kuralı var. Bu sebeple de ben Helin'e P, Ahmet'e Q diyorum. Yani Helin'in okulda olma durumuna diyelim P, Ahmet'in okulda olma durumuna Q dersek P ve Q şeklinde gösteririz. Yani aslında bunun önermesel anlamda, dilsel anlamda örneği de Helin ve Ahmet okuldadır şeklinde olacaktır. Hemen bir altındaki örneğimize bakalım. Helin veya Ahmet okuldadır. Şimdi bu cümle, bu cümleden ne anlıyorsunuz? Burası çok önemli. İşte bu, bu kısım Türkçe ile alakalı.
Helin veya Ahmet okuldadır dersem ya Helin okulda ya da Ahmet okulda. Yani ikisinden biri okulda. Helin veya Ahmet okuldadır. İkisi de okuldadır demiyorum. Dolayısıyla da arkadaşlar buradaki bağlacımız veya durumu değiştiriyor. Bu sebeple zaten sembolik mantıkta bu ve buna benzer önermeleri farklı sembollerle göstermemiz gerekiyor. Anlam bütünlüğü de yine aslında ne yaptı? Değişti. Dolayısıyla Helin için yine P'yi diyoruz. Helin okuldadır veya ya da Ahmet okuldadır. Ahmet okuldadır kısmına da Q şeklinde bir sembol koyduk veya eklemimizde, bağlacımızda veya işaretiyle gösterdik. P veya Q şeklinde sembolize etmiş olduk bu önermemizi. Peki bir diğerine geçiyoruz. Halil çalışmazsa üniversiteyi kazanamaz. Şimdi bu önermemizde iki tane yargı var farkındaysanız. Hani bazılarınız diyordur şu an. E hocam burayı biz niye ikiye ayırdık diyeceksiniz. Bakın en başa geri dönüyorum. Ne demiştim? Ankara Türkiye'nin başkentidir önermesini belirtirken burada bir önerme var, bir yargı var. Yargıyı ilgilendiren tek bir özne var. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla tamamını ele aldık ama Halil çalışmazsa kısmında bir gizli ise var değil mi? Yani burayı iseyi de koyabilirdi bariz bir şekilde, koymaya da bilir. Burada bir koşul şart var. İşte koşul şart olduğu noktada devamında da bir şey var. Yani Halil çalışırsa eğer üniversiteyi kazanacak. Çalışmazsa üniversiteyi kazanamayacak. İkisi de birbirine bağlı bir etken. İki yargı da birbirine bağlı. Dolayısıyla da bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. İkisi birbiriyle bağlantılı yargılar demek ister mantık. O yüzden de Halil için P, üniversite için Q sembolünü gösteriyoruz. Sonrasında da Halil çalışmazsa dediği için yargımız olumsuzluk belirttiği için sembolize olarak gösterdiğimiz P'nin önüne değilini, üniversiteyi kazanamaz kısmında kazanamaz dediği için yine yargımız ne oldu? Olumsuz olduğu için Q'muzun önüne değilini ve eklemimiz neydi? İse, S, sa koşul şart eklemiydi, bağlacıydı. Biz de onu neyle gösteriyorduk? Ok işaretiyle gösteriyorduk. Değil P ise yani okumuz değil Q şeklinde sembolleştirmiş olduk böylece. Son örneğimize bakalım hemen. Feyyaz ancak ve ancak çalışırsa üniversiteyi kazanır. Başka koşul ve imkan olmamalıdır demek ister. Ancak ve ancak, yani çalışırsa üniversiteyi kazanacaktır. Burada da iki tane yargımız var ama buradaki bağlacımız farklı. Dolayısıyla Feyyaz'a P diyoruz. Üniversiteyi kazanma durumuna, yani Feyyaz'ın ancak ve ancak çalışma durumu ve aynı zamanda üniversiteyi kazanma durumu, iki farklı yargımız var. Yine bu iki yargımızı farklı sembollerle ifade ediyoruz. Birini P ile, diğerini Q ile ifade ediyoruz. Aradaki bağlacımız ancak ve ancak olduğu için iki okun birleşimi gibi gösterilen sembolümüzle beraber P ancak ve ancak Q şeklinde ifade ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar basit ve bileşik önermeler kısmına geldik. Basit önerme dediğimizde basit önermenin içinde önerme eklemi bulunmaz. Yani az önce Ankara Türkiye'nin başkentidir önermesi basit bir önermeydi. İçinde herhangi bir şekilde bağlaç yani eklem yoktu arkadaşlar. Sadece tek bir e, sembol ile ifade etmiştik. Yani bunlar P ya da Q olmak zorunda değiller. Buraya da dikkat, ama normalde yani genel olarak aslında P ve Q şeklinde ifade edilir. Yani kullanılır. O semboller kullanılır. Bileşik önermeye baktığımızda bileşik önermeler içinde birden fazla yargı bulundurmalı ve herhangi bir önerme eklemiyle kurulmuş olmalıdır. Yani kurulan e, ekle önemi değişmekte. Yani ancak ve ancak olabilir, ise olabilir, e, işte ve olabilir, veya olabilir. E, o yüzden bunlar değişebilir. Ama e, buradaki durum mutlaka eklemin bulunması gerektiği, bağlacın bulunması gerektiğidir bir şeye, bir önermeye bileşik önerme diyebilmeniz için. Şimdi tabii bir de uzun uzadıya bazı semboller çıkıyor karşımıza ki sorularda bunları inceleyeceğiz zaten. İşte buradaki durum aslında önemli olan şey ana eklemi, ana bileşeni ayırt etmemiz gerektiği. E, mantıkta bir de böyle bir durum var. Yani size sadece P e, ve Q'yu vermeyecek. P veya Q'yu, P ancak ve ancak Q'yu vermeyecek. Ki pek çoğunuz beni dinlerken bunu söylemişsinizdir. Hocam iyi de bu kadar kısa da vermiyorlar bazı sorularda diye. Kesinlikle katılıyorum. Merak etmeyin, sorular üzerinde bunları da göreceğiz mutlaka. O yüzden burada zaten önemli olan şey bizler için ana eklem ve ana bileşen kısmını rahat bir şekilde ayırt etmemiz gerektiği. Şimdi hemen bir bakalım tanımımıza, ben de yine sizlere açıklamada bulunacağım. Bir önermeyi ya da bir önerme grubunu etkilerse ana eklem, ana eklemin birleştirdiği önermelere de ana bileşen diyoruz. Şimdi örneğin Ceren ve Nilüfer sinemadadır. Yani Ceren de sinemada, Nilüfer de sinemada. Yani iki tane yargımız var. Az önceki örneklerimizden yola çıkarak Ceren için P dersek, Nilüfer sinemadadır durumuna Q dersek, arada V bağlacımız olduğu için V sembolümüzü de koyuyoruz ortaya, P ve Q diyoruz. Şimdi burada zaten iki tane yargı var değil mi? Bu iki yargı bulunması dolayısıyla beraber hareket ediyorlar ve beraber aynı yargıyı, eylemi, yüklemi barındırıyorlar, beraber yapıyorlar. O yüzden bunların ikisi de ana bileşendir arkadaşlar.
E, V dediğimiz bağlacımız da bu aradaki kısımda ana eklem olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii bu durum değil de mesela değişiyor. Değilleme de değişecek. Göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, geldik değil kısmına. İşte bu değil kısmında ana eklem değişiyor. Nasıl değişiyor? Mesela yine e, ifademiz belki de bizim e, işte Ceren ve Nilüfer'den oluşan Ceren ve Nilüfer sinemadadır önermesi. E, ve biz yine bu önermeyi işte P ve Q şeklinde ifade ettik ama bizim işte önümüze mesela soruda bu şekilde gelmedi de sembol olarak geldi. Ve bu sembolle beraber, bu sembolik ifadeyle beraber bize işte bu e, önermenin ana eklemini sordu. İşte parantezin dışında bir değil görüyorsak biz, çünkü değil durumu değiştirir. Değil durumun işte bir takım içindeki e, nitelik ifadelerini de aslında değiştiriyor ya arkadaşlar. Tamamen baştan bir anlam değişikliğine yol açıyor. Dolayısıyla değili gördüğümüzde parantezin dışında bir değil görürsek ve bize soruda bu önermenin ana eklemi nedir diye sorulduğunda bizim burada cevap vermemiz gereken ana eklem değil olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi. Temel doğruluk çizelgeleri. Buraya ayrıntılı olarak girmeyeceğiz. Sadece bir tanım olarak anlatacağım sizlere. Daha sonrasında bunları ayrıntılı olarak bakacağız. Sorularda da ana eklem, işte ana bileşen, bunları da bakacağız arkadaşlar. Sembolik bir takım ifadelere de tekrar bir göz atacağız mutlaka. Şimdi temel doğruluk çizelgeleri dediğimizde bileşik önermelerin hangi olasılıklar karşısında doğru, hangi olasılıklar karşısında yanlış değerleri aldığını inceleyeceğiz. Bu tablolar yani mantık çerçevesinde anlatacağım. Yani ne anlama geldikleriyle ilgili ya da ne gibi yargılar barındırarak aslında doğru ya da yanlış olduklarını bir mantık örgüsü içerisinde anlatacağım. Ancak belki bazı durumlarda hatırlamayan arkadaşlarımız, hatırlayamayan arkadaşlarımız bunları biraz ezber yapmak zorunda kalabilir. Şimdiden söyleyeyim. Bu temel doğruluk çizelgeleri, doğru, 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 yanlış, doğru gibi şeyler olacak ya arkadaşlar. Bunlar belki biraz ezberlenmesi gerekebilir. Şimdiden bahsedeyim. Hatta bir sonraki çalışmamıza geçmeden öncesinde, izlemeden öncesinde sizler beni mutlaka temel doğruluk çizelgelerine bir göz atın. Bir önden bir bilginiz olsun. Ona göre de rahat bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden burayı bitiriyorum. Diğeri daha ayrıntılı olacak. Her birinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.